Kaan KAVALOĞLU bizlerle, Limak Turizm Grup Başkanı. Kaan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim. Şimdi biraz koronavirüs pandemi süreciyle artan vaka sayıları, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafında alınan bazı kararlar var. Sektör olarak nasıl acaba etki getirecek onu konuşmak istiyoruz ama tabii büyük resimde turizmle ilgili beklentiler de var, onları soracağım.
Memnuniyetle tabii isterseniz önce başlayalım. Biliyorsunuz bizim toplam 8 tane otelimiz var. En yeni otelimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bafra bölgesinde açtık, Limak Cyprus. Tabii 11 Ekim'de seçimler var Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Dolayısıyla seçimlere bağlı bir karar aldı Bakanlar Kurulu ve eğlence yerlerini kapattı. Daha sonra da Türkiye'den bildiğiniz gibi hem Türkiye'de PCR testi uygulanıyordu hem de girişte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ercan'da bir PCR testi uygulanıyordu. Ama en son alınan kararla 7 günlük bir karantina kararı oldu. Bundan dolayı da tabii kimsenin bu dönemde tatil için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni düşünmesi bu şartlarda çok mümkün olmadığı için biz de oradaki otelimizi geçici bir süreyle diğer otellerle, biz en son dayanan otel grubuyduk. Biz de kapatma kararı aldık geçici bir süreyle. Bu hafta sonu otelimizi orada kapatacağız. Bu kararın zannediyorum seçim sonrasında, 11 Ekim'deki seçim sonrasında, Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında değişeceğini düşünüyoruz. Ama bu döneme kadar da kapalı kalmaya, birazcık da siyasetten turizme uzaklaşacağız el birliğiyle.
Farklı bölgelerde otelleriniz var, onu biliyoruz. 8 otel dediniz ama nasıl turizmle ilgili beklentilerde kısmen bir iyileşme vardı ama artık sezon sonu yaklaşıyor. Sizce bu yılı nasıl kapatırız?
Tabii bu pandemi döneminde tarihimizin en kötü dönemini yaşadık. Hani bunun artık ahva edecek çok fazla bir şansımız yok. Ağustos ayı itibariyle otellerimiz belli bir seviyede doluluk oranlarına erişti. Yani o maksimum %70 civarında oldu. Daha çok 52 ülkeden misafir ağırlıyoruz şu anda Antalya'da. Gelen kişi sayısı 1.850.000'i buldu. 2021 için hazırlık yapıyoruz demek lazım aslında. 2021 için burada gelip bizi ziyaret eden turistler ülkelerine döndüklerinde burada almış olduğumuz tedbirleri, burada uygulamış olduğumuz sistemimizi yurt dışında bizi temsil eden bireyler olarak anlatacaklar. 2021 yılında bunların davasını düşünüyorum. Fakat da hani 2018'de 2019'a kıyasla baktığımızda yaklaşık %85'lik bir kayıp var. Bu çok büyük bir kayıp. Kapatılması uzun süreler alacak bir kayıp. 2023 yılından önce bu rakamların 2018-2019 rakamlarına çok kolay ulaşabileceğimizi düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bundan daha kötüsü olamaz. Bu kötüyü gördükten sonra bir parça iç turizmle, biraz BDT ülkeleriyle, Avrupa'nın açılmasıyla da bir parça Avrupa ülkelerinden bu yaralarımızı sarmaya çalıştık. Ama ana kaynağımız bizim iç turizm hareketiydi. Biraz önceki şeyimde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok büyük bir iç turizm hareketi olmadığı için Ve ekonomi turizme bağlı olduğu için Türkiye'deki gibi bir sistem kurgulayamadık maalesef orada. Dolayısıyla Türk turist, yani Türkiye'den gelen, anavatandan gelen turist çok önemli Kuzey Kıbrıs'ta. Onların da gelme imkanı olmayınca Kuzey Kıbrıs'taki Türk Cumhuriyeti'ndeki faaliyetimizi geçici bir süreyle durdurma kararı aldık. Bu kararı geçici olarak aldık. Herhalde önümüzdeki ay tekrardan değerlendirip elimizden geldiği sürede ivedi bir şekilde açmaya çalışacağız. Bu arada Larnaka'ya her gün 45-50 uçak iniyor ve Larnaka'daki, yani Larnaka'yla hani inen turistlerin tamamı istedikleri zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelebiliyorlar. Bu da tabii bir parça ironik oldu bizim açımızdan. Hani ana vatana kapalı ama Rum kısmına açık bir durum söz konusu. Bunun da tekrardan siyasi otorite tarafından değerlendirileceğini düşünüyoruz. Ama biraz önce söylediğim gibi turizm şu anda siyasetin biraz gerisinde kalıyor. Cumhurbaşkanlığı seçim bittikten sonra ben her şeyin çözüm odaklı olacağına inanıyorum Kuzey Kıbrıs'ta.
Peki Kaan Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.